Tamamdır. House of the Dragon birinci bölüm özet parodi. House of the Dragon e, şey mi? E, Game of Thrones'un farklı versiyonu falan mı bilmiyorum. Hiç alakam yok Game of Thrones'la falan. Yani filmler ve filmlerden izlediğim kadar var. Bu arada Yusuf Teker hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca her gün saat on sıfırda yayındayız. Siz de gelebilirsiniz. Öf, girişe bak.
Yıllar yıllar önceydi. Kuzgunlara giren Ecinli Bran henüz tahta geçmeden, Theon Greyjoy'un çükü kesilmeden ve Ned Stark boku bokuna ölmeden yüzyıllar öncesiydi.
En baştan anlatıyor yani.
Targaryen hanesi, bizim ejderhalarımız var. Siz hayırdır amına koyayım diye takılıyordu. Diğer krallıklarda bunu saldırmaya götümüz yemiyor yerine barış içinde yaşıyoruz diye nitelendirmişti. Taş gibi Hatun Daenerys'in doğumundan yüz yetmiş iki yıl öncesi.
Acele edin. Hadi. Hızlı yürüsenize lan. Amına koyayım altı üstü göt kadar bir kağıt getireceğiniz çeyiz sandığı yapmışsınız. İlla hava atacağız. Bu kadar tantana ne gerek vardı ki? Varisimi direkt söyleyebilirdim ben. Neyse. Evet, ben ölünce tahta Viserys geçecek. Bu çocuğun adını da öyle bir koyduk ki hanım söylemesi çok zor. İyi hadi öldüm ben. Aynen çek, havalı çek.
Bravo kralım, bravo.
Çok doğru bir karar, bravo gerçekten.
Bravo, bravo.
Götünümden iyidir amına koyayım.
Ejderham var. Hanedanımızın ejderhaları var. La la la. Ulan tepemizden ejderha geçiyor. Ulan resmen Türkiye'yiz Necmi. Ulan ejderhayı bile hemen hayatımızda normalleştirdik.
<laughs>
Sinex miydi neydi bunun adı? Sakin ol oğlum. Sakin ol.
İndir prensesi hadi kuzum. Hoş geldiniz prenses.
Sağ ol sir, ejderha benim de.
Sırf havasınız amına koyayım valla.
Sağ ol sir, ejderha benim de.
Sırf havasınız amına koyayım valla.
Sonra dedim ki Kılıçdaroğlu aday olsun. <laughs>
<laughs> Ulan ne komik.
Kralım, durduk yere size bir sorun çıkartmam gerek çünkü dizi başladı.
Tamam uzatma İsmet, otur. Kralım çocuğumuz olacağı için bir turnuva yapalım diyorum. Oğlum olacak kesin.
Daha doğmadı bilemeyiz yani, kesin konuşmasak sanki kralım.
Saçmalama amına koyayım, ben hanıma ne döllediğimi bilmez miyim?
Prensesim, amcanız gelmiş, İbne bir de tahtta oturmuş sizi bekliyor. Babanız görse belasını siker.
Babam gördü mü peki?
İşte görse. Kapılar da niye büyük yaptık ki anlamıyorum. Hanedanda herkes kısa amına koyayım. Amca yine kendini tatmin ediyorsun bakıyorum. Sen hala bizim dili öğrenemedin değil mi? Deniyorum işte. Deneme tamam, Türkçe konuş amına koyayım. Sana Alaçatı'dan kolye getirdim. Dön arkanı. Amca. Korkma Lannister mıyım ben amına koyayım?
Follow çalışmıyor. Follow bozuldu, düzelteceğim onu. Ben sizin sadece Instagram falan istem en az yirmi yaşına derdim. Instagram fotoğrafından dolayı. <laughs> on yediyiz kanka.
Ay bayağı ejderhamız var ya. Ay tamam biliyoruz sen de. Ya bunun havasını atmayacağım. Neyin havasını atacağım kızım? Sen de haklısın. Sen kime benziyorsun biliyor musun kız?
A X beş yüz seksen i beş onuncu nesil dokuz K değer mi? Benim bilgisayarım o. Değer bence.
Kime? Ee, Arya'ya. O kim be? Daha doğmadı ama doğsa ona benzerdim. Ne olmuş doktor?
Vallahi kuş sıçmış gibi ama. Kral da olsan hastalanıyorsun amına. Efendim kral yıllardır aynı koltukta oturmaktan göt kanseri olmuş. Aslında o tahttan bir insan rahatlayacak. Sus lan, FETÖ'cü müsün sen yoksa? Kralım yara iyileşmeyi reddediyor.
Diyorsun. Ne ara konuştu peki sende? Tıp bitmiş, vallahi bitmiş. Oğlumuz olacağı için çok mutluyum hanım. Nihayet başardım.
Olmadı.
İkimiz yaptık Viserys. Ayrıca erkek olacağı garanti değil.
Ne demek değil ya? Bayağı her şey yolunda yani.
Game of Thrones'tan bahsediyoruz Viserys. Çocuk beklerken Akgezen bile doğurabilirim.
Doğru diyorsun aslında. Neyse buluruz bir yolunu canım.
Viserys. Eğer doğumda başıma bir şey gelirse vasiyetimdir. Allah korusun hanım, ne diyorsun ya? Kılıçdaroğlu aday olmasın.
<laughs>
Toplarınızı koyun
İmamoğlu
Kesinlikle katılıyorum bu arada. Bu vasiyetin üstüne söz söylenmez.
bakalım.
tatile gitmişti.
Ümit Özdağ diye bir adam göçmenleri gönderiyor.
Evet arkadaşlar susalım. Kardeşimle probleminiz varmış, dinliyorum.
Kardeşiniz Prens Daemon başına buyruk hareketler yapıyor kralım.
Viserys'i abi ne yapayım, başım büyük.
Viserys ne amına koyayım. Önce doğru telaffuz et. Viserys diyeceksin.
Çok fark etti gerçekten.
Sen emniyet müdürü değil misin kardeşim? Kerhanelerde niye sürtüyorsun?
Sana ne oğlum, sikimin bekçisi misin amına koyayım? Tövbe tövbe. Hem ne varmış? Ben asayişi sağlıyor muyum? Sağlıyorum. Bu seni ilgilendirmez ki. Nedir bu C H P gibi sürekli muhalefet olma çabaları?
Oğlum bak.
Yalan mı? Sadece çaba var.
Otur.
Viserys abim doğru diyor, otur.
Viserys. Oğlum Viserys. Otto tamam sakin ol. Daemon sen de uçara hareketler yapma. Hadi turnuvaya geç kalacağız. Ey Romalılar!
üç tane reklam mı yedin yayın başından beri? Yayın beş dakika önce başladı. Nasıl üç tane reklam yemiş olabilirsin ya?
Ee, a pardon. King's Landing'liler! Hepiniz doğacak oğlumun şerefine yaptığımız bu amcık şeklindeki turnuva alanına hoş geldiniz. Evet, Erşan Kuneri logosundan esinlendik. Ama mimar da biraz ibnelik yaptı tabi. O kadar da benzemeseydi keşke amca. Bu ne oğlum böyle?
Kralım o mimarın kellesini vurdurdu.
Tamam tamam sus. Bağırıyorum ama duyuyorsunuzdur inşallah. Akustik ne alemde bilmiyorum. E neyse hadi eğlencenize bakın.
Bravo! Cuma'ya da geç kaldım. Abi krala sen söyle, benim götüm yemez.
Tamam tamam şey yapma. Kralım yenge doğuramıyor muymuymuş bir şeymiş yani, gidelim mi?
Ah, doğuramıyorum.
Kesin Akgezan bu, ananı satayım.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Kralım bebek tam çıkıyordu, doların yirmi lira olduğunu görünce anamın amında ekonomi daha iyi deyip geri girdi.
Amını leğen gibi oldu.
Hanım ne oluyor çocuğa desene. Anlatsana babam kral sana bir şey olmaz. Çıksın dışarı.
Ay,
Bayılmış bu ya.
Kralım az gelir misiniz? Bir karar vermeniz lazım.
Mansur'a oy vereceğim.
O değil canım. Ya karınız yaşayacak ya çocuğunuz.
Teknik olarak bu benim kararım değil ki. Siz alın çocuğu. Viserys ne oluyor burada? Yok bir şey hanım, çocuğu alacaklar. Viserys
Çocuğu aldıkları sahneyi görmeyelim.
öldürüyorlar beni. Hayır hanım, dedim ya çocuğu alacaklar. Ölürsen o senin bileceğin iş.
Hayır. Hayır, ölmek istemiyorum.
Ölme o zaman sen de canım. Burası House of the Dragon dizisi yani.
Adaletinizi sikeyim Viserys'i. Ölmek istemiyorum.
Viserys'i ne ya? Öler ayak adımı yanlış söyleme bari.
Yeğenim hadi. Ejderhana söyle de yaksın cenazeleri.
Oğlum olacak diye diye ikisinin de ölümüne sebep oldu. Böyle baba olmaz olsun. Kendisi yaksın cenazeleri.
Tamam kızım uzatma, yak işte. Emret gülüm. Tamam tamam anladım.
Dracarys.
Amına koyayım ben de duygulandım giderim diyeceğim falan sanıyorum. Hanımefendi bize meşale muamelesi yapıyor. Sikeceğim şimdi krallığınızı da tahtınızı da.
<laughs>
Al.
Kardeşimi emniyet müdürü
Diyeceğim, bu görsel efekt filmden mi? Bu görsel efekt cidden filmden mi? Hani yeşil ekran falan değil.
Şimdi krallığınızı da tahtınızı da. Al.
Kardeşimi emniyet müdürü yaptım. Şerefsiz çıktı. Karım oğlumu doğururken öldü.
Aslında siz karar verdiniz.
Hayır o öldü, benlik bir şey yok. Üstüne bir de oğlum doğdu diye sevinelim bari dedik, o da öldü. Bir bölümde toplu katliam olur mu? Oluyor işte.
E varis kim olacak şimdi?
Anan olacak, anan. Oğlum hanım öldü diyorum, hanım. Gidiyorum ben, sikerim tahtınızda varisinizde. Bu avizedeki ateşler de nasıl yanıyor hiç bilmiyorum zaten. Her şeye ayarım şu an, her şeye. Eskişehir'e kuzgun yolla.
Neden?
Kuzgunlar boş boş durmasın. Gel kızım.
Mantıklı.
Bak kralımız çok üzgün biliyorsun. Evet baba. Git kralı mutlu et hadi. Ne yapayım?
A
Beni sik de. Kralım kolay gel. Aa,
Sikiyor mu? Sikmiyor.
aa, AutoCAD mi öğreniyorsunuz? Ne diyorsun kız? Hayır, krallığı yönetirken bunu yapacak vakti nasıl buluyorsunuz ki yani? Niye geldin sen? Babam gönderdi, belki beni sik... Anasını satayım, şu seride bir kere de godoş bir karakter olmasın ya. İstemez kızım, git bana çay koy sen. Kralım, kardeşiniz Daemon denilen iblis geçen gün yine kerhane kapatmış. Sonra da oradaki orospularla sikişirken yeni ölen oğlunuza laf etmiş. Yok bir günlük varismiş de, yok abimin siki bu kadar kalkarmış bir gün yaşarmış uşakta falan abuk subuk konuşmuş. Yani kardeşiniz tabii yani sonuçta ama bilin istedim. Yoksa bana sorarsanız resmen orospu çocukluğu.
Visi beni çağırmışsın.
Adımı doğru söyle artık piç.
Piç mi? Johnson'a mı geldi ama?
Oğluma laf ettin mi lan? Ben burada yas tutarken sen orada mala vurdun mu anlat.
Abi herkesin cenazesi kendin.
Abinin amına koyayım.
Majesteler ya, ayıp oluyor.
Seni Bilecik'e sürüyorum. Siktir git orada kutla ne kutluyorsan.
Abi kötü olur bak.
Hayır.
Ayıp şu yaptığın. H D P'li H D P'li hareketler yapıyorsun.
Siktir git deyim.
Baba, beni çağırmışsın. Varisim sensin. Yok ebesinin, öyle bam diye söyleyeyim istedim. Kraliçe olacaksın. Hem sarışınsın. Aynı Emilia Clarke. Bir önceki seride ejderhalı kraliçe çok iş yaptı. Sen de onun gibi mazlumların yanındayım diye başlarsın. Sonra yakıp yıkarsın amına koyayım. Peki ya sen? Beni boş ver kızım. Ben bu dizinin Ned Stark'ıyım. Maksimum iki bölüm daha yaşarım zaten.
Konu fena değilmiş. Ama görsel efektler leş. Ya da bana öyle geldi. Bilmiyorum, güzel videoydu. Ee, YouTube Teker, görüşürüz.